Cennet cehennem konusunda tartışmalar sürüyor. Bir taraf hiç inanmıyor, bir taraf inanıyor ancak cennetin nasıl bir yer olduğunu bilmiyor. Peki Kur'an'da bununla ilgili ne yazıyor? Cennet nasıl anlatılıyor? Profesör Doktor Ömer Dumlu ve Profesör Doktor Hüseyin Elmalı'nın kaleme aldığı Kuran çevirisinde cennetle ilgili şu ayete yer veriliyor. Onlar için içlerinden ırmaklar akan ant cennetleri vardır. Koltuklara yaslanmış olarak oralarda altın bilezikler takınırlar. İnce ve kalın ipekten yeşil elbiseler giyerler. O ne güzel bir karşılık ve orası ne güzel bir istirahat yeridir. Ayrıca yine çeşitli ayetlerde cennete giden kişilerin yakın arkadaşlarıyla da görüşeceği, yine cennette ırmakların, gölgeliklerin olduğu yazıyor. Gelecek videoda ise cehennemin özelliklerini aktaracağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı unutmayın.